Efendim bu gecenin duasını paylaşalım hemen. Bu arada tabii çiçeklerimiz yeni yayın döneminde nazik çiçeklerine teşekkür ediyorum. Turkuaz Medya Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Doktor Serhat Albayrak Beyefendi'ye ve ATV Genel Müdürü Sayın Hacı Ali Türk Aslan Beyefendi'ye teşekkürlerimi iletiyorum. Kardeşlerimize saygılarımı iletiyorum. Kardeşlerimiz, ekibimiz de efendim bir ağaç, biliyorsunuz bakanlığın böyle bir çalışması vardı. Fidan dikme, birileri yakıyor, bizler de hep beraber onlara inaden yeni fidanlar inşallah Tarım Orman Bakanlığı'nın da bu konuda sertifika da veriyor. Teşekkür ederiz kendilerine. Kardeşlerimiz efendim fidan dikmişler adımıza. Teşekkür ediyorum onlara. Benim şöyle bir önerim vardı. Yıllarca önce söylemiştim. Keşke yapılabilse, yeniden yapılabilse. Her doğan çocuk için her ilde, her ilçede orman alanları ilan edilebilir. Oraya her doğan çocuk için 10 fidan babası ve annesi dikse <clears throat> veya 5 fidan dikse ve çocuk o fidanlarla büyüse, o fidanları sık sık ziyaret edip sulasa onları, ne kadar güzel olacaktır. Böyle bir faaliyet efendim yapmış olmak gerekiyor. Böylece yaygın hale getirmiş olalım. Efendim hatta biz başlatalım bunu. Ben daha önce yayınlarımda rica ettim bu konudaki yetkililere. Böyle bir hareket, bir iyilik hareketi başlatalım. Ne yapalım? Diyelim ki her doğan çocuk için valilik, kaymakamlık belli yerler belirleyebilir. Şehrin dışında, içinde. Şu alan doğan çocuklar için fidan alanı denir. Fidanı gerekse bakanlık da verebilir. Orman Bakanlığı da verebilir. Efendim o fidanı dikin. Yani her doğan çocuk için 5 fidan, 10 fidan dikin. Böylece koca ormanlar olsun. Canımız gibi o ormanları korumaya gayret edelim. Hatta bize bunların resimlerini atın. Biz paylaşalım sizinle beraber. İsimlerini okuyalım. Teşvik edelim. İnadına inadına o ormanlarımızı yaşatmaya gayret edelim. Biliyorsunuz ufak bir ihmal veya kötü niyet koca bir ömrü heba ediyor. Ha adam öldürmüşsün, efendim ha orman yakmışsın. Aynı kapıya geliyor. Biz de hatta bu hamlemize, bu fidan dikme hamlemize katkıda bulunacak olan kişilere kitabımızdan, ben bu kitaptan hemen göndermeye, kitaplar bekliyor. Sahiplerini bekliyor, size göndermeye gayret edeceğim. Bu kitapta daha önce ifade ettiğim gibi inanmayanların değişik sorularına cevap, ateist, deist ve diğer düşüncelere mensup olan kim varsa onların şüphelerine elimizden geldiği kadarınca cevap vermeye gayret ettik. Bu kitabı da dağıtıyorum ben. Onu da hemen söylemiş olayım.
Fidan diken her aileye bu kitaptan göndermeyi taahhüt ediyoruz. Ramazan ayında hayli gönderdik. Yeniden de göndermeye devam edeceğiz İnşallah diye ifade etmiş olalım. İnşallah kardeşlerimiz bu çağrıyı ciddiye alırlar. Bir fidan, 10 fidan, 5 fidan değil, 2 fidan olsun. Önemli olan böyle bir faaliyet başlatalım. Böyle bir alan, her şehirde bir ormanlık alan tespit edilebilir. Ağacın yetişebileceği, hatta hangi ağaçların yetişebileceği de bu konuda ilgili üniversitelerle işbirliği yapmak suretiyle böyle bir hareket başlatılabilir diye sizlerden rica ediyorum. İnşallah öyle yapalım Allah'ın izniyle. Efendim bu gecenin duasını Allah'ın yarattıkları sayısınca Subhanallahi adede halki rida nefsi zinete arşi midade kelimati, Peygamberimizin eşine öğrettiği bir duadır bu. Hatta Peygamberimiz bir ara mescide gidiyor. Peygamberimizin eşi tesbih çekmeye devam ediyor. Hazreti Peygamber geliyor ve diyor ki ne çektin diyor. Şu kadar bin şu sureyi okudum veya şu duayı yaptım diyor. Hazreti Peygamber diyor ki tümünü kuşatacak olan bir dua sana söyleyeyim mi? Öğleye kadar yaptığın zikri karşılayacak bir dua. Eşi evet ya Resulallah isterim deyince işte bu duayı Peygamberimiz hatırlatıyor ona. Allah'ın yarattıkları sayısınca, onun rızası kadarınca, arşın ağırlığı kadarınca, kelamını yazan meleklerin mürekkepleri kadarınca Allah'a hamd ile uluhiyet makamına uygun bir şekilde onu ona yakışmayan sıfatlardan tenzih ederek, arındırarak Allah'a hamd ederim diye tesbihatımızı yapalım inşallah. Bu tesbihatımız da bu akşamın tesbihatı olmuş olsun diye ifade edelim arkadaşlar.